Değerli muhtarlarım, deprem süreci devam ediyor. Şu anda toplu konutlarımız da hızlı bir şekilde inşaatı sürüyor. 1351 konutu inşallah Aralık ayında teslim edeceğiz ve bu süreci elimizden geldiğince en hızlı bir şekilde tamamlamaya çalışıyoruz. Buradaki paylaşılan bilgilerin, çevre şehirciliğin belirlediği, AFAD'ın belirlediği kurallar çerçevesinde yapmak zorundayız. Sizlerin bu durumu iyi idare etmeniz gerekiyor. Bugüne kadar da iyi idare ettiniz. Teşekkür ediyorum. Buradaki bilgileri vatandaşlarımıza doğru bilgileri aktarmanız gerekiyor.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yerinde dönüşüm projesini başlattı. Yerinde dönüşüm yani bir mülkiyetin bulunduğu yerde inşaatın yerinde yapılmasıdır. Amaç dirençli şehirler, yani afete dayanıklı şehirler ve konutlar, yaşam alanları oluşturmak. Çevre Şehircilikle birlikte işbirliği ve içgüdü içerisinde biz vatandaşlarımızın taleplerini karşılayacak ve onlara ruhsatlarını verecek. Bakanlık da bu konuda bu inşaatların yapımı konusunda gerekli olan hibeyi ve krediyi sağlayacaktır.
Hak sahipliği iki türlü sayın muhtarlarım. Birisi AFAD'da TOKİ ve köy evleri. İkincisi çevre şehircilikte yerinde dönüşüm. 750 bin lira kredi, 750 bin lira hibe olan. Bu yerinde dönüşümde ruhsatları belediye ve il özel idareleri verecekler. Yani bu toplantının esas amacı bunu duyurmak. Bunu vatandaşlarımıza, halkımıza sizin aracılığınızla duyurmak.